Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar.
Ben Yağız.
Bugün sizlerle soru cevap yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle soru cevap yapacağız. Sesli konuşalım.
Evet.
Arkadaşlar bugün sizlerle soru cevap yaptım. Ben kendime Rüzgar görmedi 6 soru hazırladım. Rüzgar da ben görmedim 6 soru hazırladı arkadaşlar.
Aynen.
Birbirimizi yeminle görmedik. İnanabilirsiniz yani. Bu sefer kamerada değişiklik oldu. Siz de fark etmişsinizdir. Mobizen'den kamerayla çekiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar benimki de yarısı şöyle gözüküyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk ben soruyorum Rüzgar'a.
Bak.
YouTube'de gel azıcık şuraya gözük. YouTube'de en sevdiğin kanal kim? YouTuber yani kanal. En sevdiğin kanal.
Tuna CTK.
Benim kanalım yani.
Sen miydin lan?
Evet, benim kanalım.
Ha.
Benim kanalım. Benim kanalım dedi. En sevdiğin kanal benim kanalımmış. Al sen söyle.
Bir. En sevdiğin çizgi film kim?
Çizgi film ne? Ben çizgi film çok izlemiyorum.
Hı.
Çok nadiren izliyorum ama izlediğimde de Kral Şakir izlerim.
Ben de.
İkinci soru. YouTube'de en sevmediğin kanal kim? Hoşlanmadın.
Hoşlanmadım.
Hadi.
Enes Batur.
Enes Batur. Enes Batur dedi. Sevmiyormuş Rüzgar Enes Batur'u.
Çok izliyorum ama sevmiyorum. En sevdiğin YouTuber kim?
Aynı soruyu yazmışız. Benim en sevdiğim YouTuber iki tane var.
İkisini de söyle o zaman.
Bir Minecraft Partileri, 1 milyon abonesi var. Onu da her gün dizisini izliyorum. İki de Sese Gel.
Ses.
İkisini de izliyorum.
Tamam hadi sor.
Şimdi ben soruyorum Rüzgar'a. İsmin Pardon arkadaşlar, ben Sese bir de Oha diyorum, çok seviyorum. İsmin Rüzgar olmasaydı ne olurdu? Ne olmasını isterdin? İsmin Rüzgar olmasaydı ne olmasını isterdin? Sesli konuş. Hadi.
Ege.
Ege. Ege dedi. Rüzgar soruyor şimdi.
Üçüncü sorudayız.
Evet, üçüncü sorudayız.
En sevdiğin
Yok. 3. 3.
Ama ben
Tamam. 3 işte.
en sevmediğin YouTuber kim?
Ha, en sevmediğim. Tabii ki de Belgo Türk.
Başka?
Yalan. Başka yok. Belgo Türk sevmiyorum. Bir de Enes Batur'u.
Sor. Sor 4.
4. Hangi takımlısın?
Fener. Fener.
Fenerbahçeliymiş Rüzgar.
Fener, Fener, Fener.
Şimdi Rüzgar sırası.
4.
4.
En sevmediğin telefon hangisi? En sevmediğin.
Telefon markası. Değil mi?
Hangi? Yok, telefon.
Yani markası.
Ne markası işte. Samsung'lar biraz kötü ama. Arkadaşlar şu telefon var ya. Dur göstereyim işte. Şu telefon iğrenç ya, donup duruyor. Gıcık oluyor.
Arkadaşlar oyun için bence en kötü telefon Samsung.
Bence de.
Samsung güzel ama oyun için kasıyor. Samsung diyorum.
Biraz şuraya gel de görsünler.
Ben Samsung diyorum.
5.
Gel sen de gel.
Kim soru? Sen soruyorsun.
Ben soruyorum işte. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Telefon mu, bilgisayar mı?
Oo, iyi bir soru. Tabii ki. Telefon.
Telefon dedi Rüzgar. Sen de.
5.
Benim
En sevdiğin telefon hangisi? En sevmediğin telefon dedim.
daha yeni en sevdiğim.
En sevdiğim telefon.
Huawei var, iPhone var. iPhone.
iPhone dedi.
iPhone X.
iPhone X dedi.
iPhone yani. Ben de değil mi? Son soru.
Aha. Son.
Bunu cevaplamakta zorlanabilirsin. Uzun zamandır neden video gelmiyor?
Çünkü zamanında uyanamıyorum.
<laughs> Rüzgar zamanında uyanamıyormuş. Sonra ne oluyor?
Sonra çekemiyorum.
Ne oluyor işte?
Çekmek istiyorum. Annem hadi oğlum ödevini yap diyor.
Evet. Rüzgar'ın nedeni bu. Şimdi Rüzgar son soru.
En sevmediğin oyun hangisi? En sevmediğin.
En sevmediğim oyun. Sevmediğim oyun. Yok vallahi. Da biraz düşüneyim bekle. En sevmediğim oyun.
Ben biraz şöyle yapacağım arkadaşlar, siz de görmüyorsunuz.
Gel.
Görmek kalkmıyor. Anne. Aklıma.
Benim en sevmediğim ne desem oyun.
Oyun hangisi? Beni tam yerimde duramıyor ya.
Benim en sevmediğim oyun Zula'nın mobili.
O ne be?
Zula'nın mobil işte. Zula'nın mobilini sevmedim ben. Zula'nın mobili. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti.
Evet.
Bırak şu Feyzi. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bu videoya 15 like gelirse ikincisini çekeceğiz. Var mısın?
Varım.
Burada da sözümüzü veriyoruz. Sözümüzü verdik. Arkadaşlar video fikirlerinizi de yazın yorumlara. Hiç ne video çekeceğimizi bulamıyoruz. Hiç ne videosu çekeceğimizi bulamıyoruz. Görüyorsunuz böyle. Ne video çekeceğimizi görebilirsiniz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bu videoyu paylaşmayı da unutmayın. Rüzgar, son ne demek istersin?
Hiçbir şey. Aa, dur.
O zaman
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
klasik görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay yapacağız şimdi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Geciktim. Bay bay.